Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, son yılların en kült olmuş parfümlerinden biri olan Marc Antoine Barrois'a ait e, Ganymede parfümünü yorumlayacağım. Bu parfüm için elimde olan iki tane muadil firmayla e, bu benzerlik kıyaslamasını yapacağız. Bir tanesi e, Extrait Luxury'e ait olan, diğeri ise şişesinden de anlaşıldığı üzere Kimyager Ahmet'e ait olan Ganymede benzeri parfümle e, bu videoyu çekeceğiz. E, arkadaşlar malumunuz Ganymede çok özel bir parfüm. E, çok özel bir parfüm olarak da hayatımıza girdi ve girdiği gibi de parfüm dünyasının e, taşlarını yerinden oynattı diyebiliriz. E, bu parfümün beş mililitrelik dekantına sahibim ben. E, orijinalini ilk kullandığım zaman e, yani sanki daha önce bu kokuyu bir yerlerde koklamışım hissiyatı ver-, veriyordu bana. Fakat aradan geçen bir on on beş dakikalık e, aşamadan sonra yani bu parfümü daha önce hiçbir yerde koklamadığımı anlamış oldum. E, metalik bir havası olan bu parfüm ilerleyen dakikalarda narenciyenin ve baharatın etkisiyle e, çok farklı bir deneyim sunuyor sizlere. Yani bana göre dört mevsim kullanılabilecek, genel beğenisi çok yüksek. Ee, aynı zamanda çok yapışkan ve sıktığınız yerde kalan tam bir imza kokusu diyebilirim. Tam bir beyefendi kokusu. E, fakat biraz yaş isteyen bir koku. Yani en az bir otuz yaş isteyen bir koku diyebiliriz. Ee, dediğim gibi parfüm sıktığınız yerde kalıyor. Adeta bir koridor etkisi var ve yayılımı gerçekten ilk iki üç saat arası çok saldırgan. Ee, gelelim elimizdeki muadillere arkadaşlar. Öncelikle Extrait Luxury kalıcılık ve yayılımda gerçekten orijinaline çok yakın bir çalışma olmuş. E, fakat e, dediğim orta notalardaki baharat teması bunda orijinaline nazaran daha fazla. Ha bu kötü mü? Bence değil ama e, baharat kokusu biliyorsunuz ki yaz aylarında ve e, yaz aylarında e, sizi ve çevrenizi rahatsız etme ihtimali bulunuyor. Kimyager Ahmet'te ise e, arkadaşlar notalar biraz daha dengeli olmuş. E, yani Extrait Luxury'deki baharat teması e, biraz törpülenmiş. E, yani bu durumda da biraz parfüm dezavantaja dönüşmüş oluyor. Çünkü e, yayılım ve kalıcılık konusunda Kimyager Ahmet Extrait Luxury'e göre birazcık daha geride kalıyor.
Kısacası e, yayılım yani silaj ve kalıcılık olarak tercihte bulunacak olursak Extrait Luxury, fakat e, koku benzerliği istiyorsanız Kimyager Ahmet'i almanızı tavsiye edebilirim. E, arkadaşlar Ganymede ile yapabileceğim yorum şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.